Volvo S yetmiş, sekiz yüz elli, V yetmiş ve C yetmişlerin arka fren kaliperi, fren balatası ve el freni balatası değişimini göreceğiz. Fren balatalarını değiştirmek aslında çok basit. Tekeri söktükten sonra şuradaki pimleri söküp dış taraftan iç tarafa doğru ittirip şuradaki denge ayağını söktükten sonra balataları yerinden söküp değiştirebiliyorsunuz. Biz bugün sadece el freni balatalarını değiştireceğiz. Bunun için tekeri söktükten sonra arkada duran şu gösterdiğim ve altında olan on üç anahtar ile sökeceğimiz iki tane vidayı önce söküyoruz. Ben daha önceden gevşetmiştim. Yerinden alıyoruz. Fren kaliperini gevşeterek alıyoruz ve amortisör yuvasına sabitliyoruz. Bunu buraya bağlayacağız şimdi. Buraya bir kablo parçasıyla tutturduktan sonra on milimetrelik bir anahtar yardımıyla şurada duran sabitleyici vidamızı söküyoruz. Bu vidaları kaybetmemek için hepsini bir araya koyuyoruz. Daha sonra sıkışmış olan diskler için çekiç yardımıyla diske zarar vermeden, ben daha önceden söktüğüm için diskim oynar vaziyette. Şöyle avucumun içiyle vurduğum zaman bu disk geliyor. Bunu buradan alıyorum. Gördüğünüz gibi burada kampana sistemi mevcut. Burada ayar vidası var. Gerici yay var. Alt tarafta da yine gerici yay var. Bu sistem çok basit. Önce üstteki yayı, sonra alttaki yayı çıkartarak kampanaları alıyoruz. Balataları. El freni balatalarını. Diskin iç yapısı da bu şekilde. Bunları temizleyeceğiz, zımparalayacağız. Balataları muhtemelen değiştireceğiz. Ve tekrar toplayacağız. Bu şekilde yayı gerdirerek iki noktadan söküyoruz. Şöyle balatayı biraz itiyoruz. Şu parçaların hepsini bir araya koyalım. Bakın daha sonra balata yapısı basit zaten. Altta bir mekanizma var.
Şöyle tek elle biraz zor oluyor ama sadece şu yay sistemine bağlı. Şuradaki iki tane girinti de bakın. Buradaki mekanizmamızın sol ayağı ve sağ ayağı buralara sabitleniyor. Mekanizmayı alttan şu şekilde, bu mekanizma buradaki kabloya bağlı. Kablonun ucunu diğer taraftan boşa çıkartınca bu mekanizma geliyor bu tarafa. Kabloyu değiştirmek için de soket var. Şimdi bunları şuradan sökelim. Yeni balatalarımız burada. Bunların yönü yok. Hepsi aynı. Şöyle gördüğünüz gibi bunların yerine bunları monte edeceğiz. Tabii bu kaliperleri yerine monte etmeden önce bir temizlik yapmak istiyorum. Bunun için elimde şöyle bir yağ temizleyici var. Markasını göstermeden çekelim. Bu herhangi bir yağ temizleyici. Birçok markette bunu bulabilirsiniz. Farklı ürünler de alabilirsiniz. Ben denemek için bunu tercih ettim. Köpük şeklinde. Daha farklı yağ temizleyiciler de var. Balata spreyi de kullanabilirsiniz ama ben bunu ucuz olduğu için tercih ettim. Şimdi sıkıyorum ve hep birlikte deneyeceğiz. Ürün yaklaşık bir on dakika kadar bekleyecek, süzülecek, yağları, kirleri çözecek. Güzel bir sonuç olacağını düşünüyorum. Diski de aynı şekilde temizleyeceğim. Diski de şurada. Bunu yaparken tabi etrafı temizleyeceğiz. Sokak zaten pis ama biz yine de kirlettiğimiz yerleri temizleyeceğiz. Balatalardan sadece bir tanesini uygun gördüm. Sağ taraftakini değiştireceğim. Onun biraz altı dengesiz aşınmıştı. Temizledim. Köpüğün kurumasını bekledim. Kurudu, aktı. Buraları sildim, temizledim. Şimdi yayları tekrar takacağım. Bu yayı takarken önce buradan karşıya geçiriyoruz.
Şu tarafı geçirelim. Takması daha kolay olur. Yayların boyu aynı. Yönlerinin boyu aynı. Yani yönü yok daha doğrusu. Şu çentiği bakın şuradan. Şu çentiği, yayın şu çentiğini şuradan koyuyoruz. Karşı taraf burada zaten. Bunu şimdi pense yardımıyla şuradaki deliğe sokacağız. Şimdi yuvaları taktık. Üst yay, alt yay. Şuradaki ayar vidasını sıfırlıyoruz. Kendimize doğru çevirmek, sıfırlamak, diğer tarafa çevirmek balataları diske yaklaştırır. Şöyle açar. Ee, bu tarafa çevirdiğimiz zaman da vidayı sıkarak balataları kendine doğru çeker. Diskten uzaklaştırır. Şimdi diskimizi şu vidanın buradaki karşılığı burası. Şu ayar vida boşluğu, bu vida yuvası. Buraya göre takacağız. Tek elle biraz zor oluyor. Kaydı durdurup devam edeceğim. Şimdi ayar kısmına geldik. Ayar yapmadan önce diskimizi taktık. Şu küçük vidayı önce sıktık. Sonra biraz gevşetiyoruz. Karşılıklı iki tane bijon takarak bu bijonları sıkıyoruz. Bu diskin tam yerine dengeli oturmasını sağlamak için göbeği ortalayacaktır. Evet. Şimdi diskin balataların ayarını yapacağız. Bunun için buradaki deliği kullanacağız.
Şimdi ayarımızı yaptık buradan. Buradan balataları fren diskine yaklaştırma ayarı yaptık. Gerekli sıkılığı sağladıktan sonra kaliperi tutturmak için aynı vidaları sıkıca yerine monte ediyoruz. Daha sonra iç tarafa geliyoruz. El freninin arkasında kolçağın içindeki kapağı açarak buradaki ayar vidasından da telin boşluğunu alıyoruz. Gerekli sıkılığı ayarla-, ayarladıktan sonra da tekerimizi monte edip devam ediyoruz arkadaşlar. Yapmak isteyenler için yaklaşık iki saatlik bir vakit alıyor. Ama yaklaşık yüz yüz elli liralık da bir işçilikten kurtarmış oluyor bizleri. Ben tel değişimi de yaptım daha önce. Videosunu çekemedim ama onun da yine YouTube'da videoları var. E, gayet pratik, kolay şekilde yapılabiliyor. Herkese kolay gelsin.